Evet arkadaşlar, <laughs> herkese selamlar. Yine boyut sınırı şeyine denk geldik. Sıkıntısına. Ben Renault'u size göstereyim. Allah belanı vermesin. Ya. Heh. Şurada kaç gündür videosunu çekmek istediğim araçlarımız. Ee, Volt'un videosuna baya, yani Volkswagen videosuna baya beğeni gelmiş arkadaşlar. Ya şimdi bazıları beğeni atmadı. Hani o ilk videom vardı ya hani karlı falan. Her de ona şarkı koydum diye dislike atmışlar. Şimdi arkadaşlar ben bazen iki tane video paylaşıyorum. Hani bazı o, o bizim çekicinin, otokurtarıcının videosuna her anda video kapanabilir ama yani böyle göndereceğim. Ee, videosuna aman kar videosu kar videosuna e, yani şarkı koydum diye mi artık dislike falan atmışlar. Neyse arkadaşlar, hani yani sevenler var, sevmeyenler var. Renault'un videosunu da paylaşacağım bu arada, iki dakikalık iyi kötü değişik bir video. İşte o bu bizim otokurtarıcının videosu.